Ben geldiğimden beri bunu diyorum onlara. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama herkes herkese saygı duymak zorundadır bu takımda. Çünkü bir takımsak biz hep beraber bu gemi yürüyecek. O bir şey deme, bu bir şey deme, şu bir şey deme, o bir şey deme. E bu, zat, bu takım zaten on kişi. on kişi gelip bağ diyecek tek kişiye, tek kişi hiç kimseye bir şey demeyecek. E bu gemi nasıl yürüyecek? Ben de hiçbir şey olmamış gibi sizi destekleyeceğim, sizi motive edeceğim. Sizden yeri gelecek yemeğimi paylaşacağım, yeri gelecek derdinizi paylaşacaksınız benden. Yani yeri gelecek ateşinizi yakacağım, yeri gelecek yemeğinizin altını yakacağım, odun toplayacağım hava ayaktan beraber sabah kalkacağım, aman üşümesin diye, kimseye bir şey olmasın. Yani bunları ben hak edeyim miyim?
Ya bitmiyor
Doğru, samimi görmediğim bir olaylar var. Bana oy verdiği halde benimle yolu sorunlarını konuşmayanlar var.
Evet. Aynen öyle.
Bana öyle birinden haber gönderiyle karşı takıma da öyle haber göndermişti o kişiler. Anladın mı?
Ha.
Ne oldu diye cevabını aldılar. Ben de bu saatten sonra abi ben takım kaptanlığını yapmak istemiyorum, bu takımın kaptanlığını. Yapacağım sürece de şu sürede de en iyi şekilde en iyi şekilde abi ben takımıma destek olurum.
Bu- Bu ortamda yıpratıcı bir şey oldu.
Bu hafta da elimden geleni takımım için yaparım. Ondan sonra çekerim kenara, çekilirim kenara. Ondan sonra izlerim. Sinemayı izlerim, filmi izlerim, diziyi izlerim, bölüm bölüm neyse onu izlerim. Yeter artık yani. Benim de bir sınırım var. Herkese hey, hi, hu hep gülen yüzümüzü gösterdik. Yanlış etmişik. Artık bundan sonra gerçek Reşat dönüyor geri yani. Beni yaralayanlara ben o ben o kozu ellerine vermeyeceğim. Hiçbirine de bir şey demeyeceğim. Anladın mı? Ben bir şey demeyeceğim. Ben suskunluk bazen güzeldir. Vallahi ben çünkü ara vermek istiyorum. Ben zaten ayağım ağrıyor. Ben Ara vermem lazım.
Ya ben Reşat'ın kaptan olmasından çok memnunum ama yani yine olmanı istiyorum. Ama Fikrine de saygı duyuyorum.
ara vermek istiyorum. Bana saygı duyuyorum. Allah rızası için.
Kutuplar birbirini sevmiyor. Ee, ortak belki bir dil bulabilecek insanlara ihtiyacımız var. Ben şahsen kendi adıma dedim ki kızlara, isterseniz e, ben taşın altına elime sokarım. Hiç bu toplara girmek istemiyorum ama e, ılımlı bir ortam olacaksa olabilirim. Bunu gidip Reşat'a aynı şekilde söyledim. Reşat dedi bak böyle bir durum var. İstiyorsan baba sen biraz sakinleş. Ben bir hafta iki hafta yapayım. Baktık gene olmuyor. Gelirsin.
Bu işler sıkıntılı işler söyleyeyim. şu şu artık konsantremize olalım abi.
Zaten ben işte ortak fikir abi.
Şu dokunulmazlık oyununa gidelim, konsantre olalım.
Dokunulmazlık oyununa. Anladım. Gör.
İşimizi yapalım abi.
Abi, hep diyorum, bizim işimiz var.
Aynen.
İş- iş yapmaya geldik, işimizi yapacağız.
İşimiz aynen. İşimizi yapalım aynen. İşimizi yapalım. Hadi gidelim baba Allah'ımıza.
Gör, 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 gör beni abi. Tak, abi takım kaptanlığı sürecinde beni gör Karabacak.
Hadi biraz dinlenelim abi.
Anladın mı? Sonuna kadar o görevimi yerine getireceğim ben.
Aynen öyle. Hadi.
Motiveyiz. Birkaç problemlerimiz var. Onları da içimizde halledeceğiz. İnanıyorum. E, çünkü takım pireyi biraz deve yapıyor ve oyunlardan önce değişik bir kaos oluyor. Bunun olmaması lazım. E, dokunulmazlık oyuna çıkacağız, alacağız ve karşı takımın karşı takımdan birinin gitmesini gönül rahatlığıyla izleyeceğiz.
Evet, e, geçenki dokunulmazlığı kazandıktan sonra izlemiş olduğumuz Ünlülerin Yıkımı filmini bugün kazanacağımız dokunulmazlık, çünkü inanıyorum, bakın kazanacağımız diyorum. Kazanacağımız dokunulmazlık oyununda konseyde de gene iki, yani e, Ünlüler Yıkımı iki izlemek istiyorum. Rahat bir şekilde izlemek istiyorum onu.
Dokunulmazlığın ikinci ayağını oynayacağız bugün. Ben size motivasyonumuzu söyleyeyim. Takım bitik durumda. Yani net, hiç kılçıksız. Takım bitik durumda. Yani hiç ne motivasyon var ne bir şey var. Karşı taraf haldır küldür mercimek yiyor, yeşil mercimek yiyor, patates yiyor, pilavlarını yiyor. Yani bizim haftalık pilavımızı, erzağımızı görseniz, şeyimizi, pirincimizi, dersiniz ki bir öğüne yetmez. Biz onu bir haftaya on iki kişi böleceğiz. Yani zor yani, çok zor.